Merhaba çocuklar. Bugün konumuz zaman ölçüleri. İşte burada da yazıyor. Zaman ölçüleri. Peki biz zaman ölçülerini öğrenmedik mi? Aa, burada arkadan ne çıktı? Burada bir saat var. Ama saatin içindeki o dönen şeyler yok. Yan tarafta da bir şey var. Ama ben onun ne olduğunu bilmiyorum. O halde bunları teker teker hatırlayalım. Birinci sınıftan beri zaten biz görüyoruz. Ama yine de tekrarlayalım ki tekrarlayınca aklımıza geri gelsin. Biz geçen sene demiştik ki şimdi bizim bir saatimiz var. Günü biz tam aslında 24 saate ayırmışız. Ama bu saate bir isim vereceğiz bundan sonra. Bu saatin adı analog. Yazalım üstüne. Nasıl değişik bir ismi var ya. Ben de merak ettim. Nasıl yazılıyor? A, na, log saat. Bu saatin adı analog saatmiş. Peki analog saatin özelliği neymiş? Birinci sınıftan yavaş yavaş hatırlayalım. Şimdi bizim birinci sınıftayken iki tane çubuğumuz vardı ama biz bu çubukları biraz hayal kurmuştuk ve hikayemiz vardı bizim. Bu hikayeye göre şimdi demiştik ki bakın bakarsak biri uzun biri de kısaydı. Ve demiştik ki hikayemize göre uzun olanın adını sonradan vermiştik. Kısa olan çok çalışkan bir dedemiz vardı bizim. Artık yaşlandığı için boyu biraz kısalmış dedemiz. Bu dedemiz ne yapıyordu? Her gün bir değirmeni vardı. Çok da rüzgar esiyordu burada. O kadar çok rüzgar esiyordu ki bu yerde. Ama onlar rüzgarın ismini rüzgar olarak bilmiyorlardı. Rüzgar yerine ne koymuşlardı ismini? Yel koymuşlardı, değil mi? Nasıl? Rüzgar yerine yel koymuşlardı. Ne değirmeniydi? Bir değirmeni vardı bu dedenin. Dede sabahları çok erken kalkıyordu bu dede. Biraz yavaş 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 gidiyordu bu dedemiz. Ve bu dedemiz değirmene gidiyordu, un çekiyordu. Ama değirmenin için o kadar karanlıktı ki çuvalına her gün bir tanecik akrep konuyordu. O yüzden bu dedenin adını akrep koymuştuk biz.
Bu dedenin adını Akrep koymuştuk. Sonra bu dedenin bir de torunu vardı, bir tane torunu vardı. Bu torun o kadar hızlı koşuyordu ki dede tam böyle uzun bir zamanda gidene kadar bu çocuk tam 60 tane adım atıyordu. Dede tam 5 bir tane adım atarken bu çocuk tam 60 tane adım atıyordu. Sonra hani bunlar böyle köyünde rüzgara yel diyorlardı ya. Bu çocuk da her gün o kadar hızlı koştuğu için adını Yelkovan koymuşlardı. Akrep dede, bir de yelkovan çocuk. Bu akrep dede ile yelkovan çocuğun ne özelliği var? Şimdi saatin üzerine yerleştirdiğimde akrep dede her zaman saati gösterecek ve her zaman biz saati okurken önce akrep dedeyi okuyacağız. Akrep dede hangi sayıdaysa önce onu okuyacağız. O zaman bakalım bakalım akrep dede nereyi gösteriyor? Akrep dede nereyi gösterdi? Biri gösterdi. Saat 1 ile ilgili bir şey olacak. O zaman şimdi biz her zaman tam saat, yani saat 1, saat 2, saat 3, saat 4, saat 5, saat 6, saat 7, saat 8, saat 9, saat 10, saat 11 ve 12 diyebilmek için her zaman yelkovan çocuğun 12'de, yani sabah uyandığı evde olması gerekiyor. Anlaştık mı? Sabah uyandığı yer her zaman başlangıç yeri 12. Dede ne kadar gitmiş? Bir tane gitmiş. Şimdi yelkovan çocuk tam böyle 60 tane dolanacak ki yelkovan akrep dede birazcık yürüsün. O zaman yelkovan çocuk çok hızlı. Şimdi şunu unutmayalım. Saat 2 diyebilmemiz için yine akrep dedemiz 2'yi gösterecek. Yelkovan çocuk uyanmayacak. Akrep dedemiz 3'e geldiğinde yine yelkovan çocuk uyanmamalı ki saat 3 diyebilelim. O zaman yelkovan dede, yani küçük olan hangi saati gösteriyorsa ve yelkovan çocuk uyanmamışsa, yani 12'de ise her zaman biz onu o saat olarak okuruz. Saat 3.
Saat 4, saat 5, saat 6, saat 7, saat 8, saat 9, saat 10, saat 11 ve saat 12. Bunu unutmayalım. Tamam, bunları öğrenmiştik. Bunların adı tam saatlerdi.